Arkadaşlar selamünaleyküm. Ee, bu haftada aracımızın güneşliklerini yenileyeceğiz. Aslında biz bunu daha önce e, tavan döşemesiyle birlikte yenilemiştik. Hatta tavan döşemesini aynı kumaşı kullanmıştık. Yalnız anladım ki tavan döşemesi kumaşı çok güzel olmadı. Bir de ilk acemiliğimizdi. Hem bunu deriyle değiştirip hem de e, daha özenli bir şekilde yapmaya karar verdim. Şimdi e, ilk önce sökümüyle başlayalım. Bu video birkaç parçadan oluşuyor. Bu parçalarda eski ve yeni olarak e, görebileceksiniz. Güneşliği sökmek için gördüğünüz gibi bu e, güneşliğin ayağının olduğu yerde bir plastik kapak var. Bu kapağı çok dikkatli bir şekilde kenarlarından, tırnaklarından kurtararak, kastırarak yerinden ayırıyoruz. Burada çok dikkatli olun çünkü çok çabuk kırılıyor bu. Bu şekilde kapak ayrıldıktan sonra alttaki vidaları görebilirsiniz. İki tane vidası var tutan. Bu vidaları bir tornavida, yıldız tornavida yardımıyla çıkartıyoruz. Şöyle birkaç yerden göstereyim. Burayı da mesela çatlattım ben, kırıldı burası. Bu yüzden dikkatli olmak gerekiyor biraz. Çok nazik. Bu şekilde vidaları söktükten sonra içerisinden kablo bağlantısı geliyor. Buradaki bu makyaj aynasının e, lambaları e, gelen elektriğini e, fişten ayırıyoruz. Bu şekilde fişli olduğu için kolaylıkla çıkabiliyor. Şimdi arkadaşlar e, bu kısımda daha önceden çektiğim videoydu. Gördüğünüz gibi e, kumaşın kendisi çok berbat durumda. Zaten tavan döşemesi de aynı bu şekildeydi. Bu arada fişi de koptu. Bunu da tamir edeceğiz. Gördüğünüz gibi lekeler var, çok ciddi kirlenmiş. Ne kadar temizlesek de çıkmayacak. Bir de biraz sarkma falan da var tabi. Bunu yenileyeceğiz. Arkadaşlar kumaşı üzerinden kesip çıkartıyoruz. Kumaşı aldıktan sonra tabii ki parçalamayalım çünkü kumaş da bize lazım olabilir ölçü için. Ee, kalan bu e, etrafındaki yapışkan artıklarını ve e, kumaşın altındaki bu sünger şeyleri aynı tavan döşemesindeki gibi bunun temizliğini yapacağız. Videoda biraz böyle bir kırmızımsı paslı bir görüntü çıkmış. Bu sünger artığı. Bu çok kolay bir şekilde temizleniyor. Gördüğünüz gibi pırıl pırıl oldu. Ben bunu bir güzel yıkadım sıcak suyla. Zaten herhangi bir bozulacak bir yeri yok. Burası bize kılavuz olacak arkadaşlar. Bizim e, kumaşı diktikten sonra kalan kısmı bu kısımdan noktalayacağız, sonlandıracağız.
Bu şekilde üzerine geçecek kumaş ve buradan bu şekilde bunu da buradan kilitleyeceğiz. Kumaşı kapatacağız buradan içeri doğru. Şimdi önce kalıbıyla başlayalım. Güneşliği deri kumaşın üzerine koyup çiziyoruz. Kumaşı bir yarım santim kadar fazlalık vererek, pay bırakarak bu şekilde kalıbımızın bir tanesini çıkardık. Şimdi bundan diğer tarafını da aynı şekilde çıkardık. Önlü arkalı. Bir de bunun bazı yerlerini işaretleyelim kayma yapmasın diye. Şimdi bunu bu kenarlardan bu kenarlara kadar, şu kısma kadar komple dikeceğiz. Yani U şeklinde. Yani bu şekilde arkadaşlar. Burada yapıştırma işlemini sadece sonda kullanacağız. Zaten sıkı sıkıya zor geçtiği için herhangi bir kayma falan olmayacak. Biz burada deri vinil kumaş kullandık. Daha önceki yaptığımız normal tavan kumaşından yapmıştık. O çok sağlıklı olmadı. Hem görüntü olarak hem de ilk acemiliğimizle güzel olmadı. Bu klipsin geldiği yerleri de böyle içeri kıvırıp oraları da dikişle birleştiriyoruz. Sonra aynanın geleceği ve elektriği alacağımız yeri yapalım. Buradan bir tane tel geçirdik. Burada kumaşın fazlalıklarını kesiyorum ki e, şeye doğru, dışarı doğru atmasın. Ayna buraya tam otursun, yapışsın diye. Normalde ayağın dört tane ayağı var aynanın.
Aynayı yerine montajlarken bir de üzerine e, çift taraflı bir bant yaptık. Bu da bir önceki söktüğümüz kumaş. Bunda da bali lekeleri falan olmuş. Bir de böyle çok biraz gevşek duruyor, hoş durmuyordu. Yenilendiği bile belli olmuyordu güneşin üzerinde ama şimdi böyle çok harika oldu diyebilirim. Montajını da yine kolay bir şekilde vidalayıp yerine tutturuyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi bitmiş haliyle birkaç görüntü vereyim. Şu köşeye gördüğünüz üst taraf orası kırıldı. Yapışacak orası. Böyle bir deri kumaş kullandık. Biraz da yakın çekim yaptım ne olduğunu anlayın diye. Tavan kumaşından farklı oluyor. Kendini de belli ediyor. Güzel de duruyor. Bu şekilde aynamızda lambalar da çalışıyor. Herhangi bir sıkıntı, problemi yok. Gördüğünüz gibi şu dikişler falan alt tarafa iyice oturdu ve düz bir şekilde yerinde gayet güzel duruyor. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.